Çok kısa bir saç bakım videosu çekeyim size. Sonra koyayım kenarlara, çok hızlı bir şey. Soğanın kabuklarını soydum. Soğanı doğal olarak keltoş bıraktım. Kestim ortadan ikiye. Şimdi küçük küçük doğruyorum. Yani yemeklik gibi değil de kare kare gibi göstereyim aslında. Şöyle şu şekilde. Bunları da buraya. Benim smoothie makinem bu. Bunun içerisine dolduruyorum. Güzel güzel. Sonra makineyi çalıştırıp suyunu alacağım onların. Ondan sonra tekrar devam edeyim videoya. Bu arada makinede rahat çevirsin olsun, sıkışmasın diye çok az bir şey su ekliyorum. Kendi kendine dönmeye başlıyor zaten. Biraz daha döndüreyim, yine çekeyim. Ve hemen şunu göstereyim. Bu benim peynir çantam aslında. Evde yaptığım peynirleri koyuyorum. Ama şimdi süzmek için süzgeç yerine bunu kullanmak daha işime geliyor. Çünkü daha fazla soğan suyu elde ediyorum bunda. Yani en son yaptığımda onu fark etmiştim. Tabii benim gibi yapıp vurdulu kırdılı iş yapmayın siz. Yazık günah, 2 gram soğan suyu alacağım. Hepsinin harcanmasını istemiyorum. Bu peynir suyu işte peynir kalıbı torbasında daha güzel oluyor. Şeyden almıştım, Amazon'dan almıştım. Daha sonra peynir kalıbının farklısını alınca çok gerek kalmadı. Büyük bir kasenin içerisinde yapın. Ben en son bardakta yapmaya çalıştım. Dışarılara taştı. Büyük bir kasenin içerisinde daha mantıklı. Çok az bir suyla birlikte makinenin içerisine koydum ya, kendisine gelsin daha rahat öğütsün diye. Daha farklı bir şekilde öğütme şeyleriniz varsa onu da yapabilirsiniz. Ben bunu elimden geldiğince böyle yapıyorum ama geçen 2 soğanla yaptım. Deli gibi su çıktı ve şu anda bir soğanla yaptım. Yine deli gibi bir su çıkıyor. Aslında bu benim saçıma çok fazla gelecek gibi ama banyoda yapın o işlemi ki akan yere akmasın. Lavaboya veya banyoya aksın. Olur mu? Kasenin içerisinde banyoya gelmek zorunda kaldım. Dilim böyle gözüktüğüne bakmayın çünkü üstümüze akacak. O yüzden elimden geldiğince diplerine yedire yedire. Dediğim gibi banyoda yaparsan yere dökülüp etraf soğan kokusu içerisinde kalmıyor.
Soğan kokusu altında kalacağınızı zannetmeyin sakın. Soğan kokusu altında kalmıyorsunuz. Sadece ev soğan kokusu altında kalıyor. Of, gözleriniz de yanıyor. Ay. Ah. Sonra alın. Toplayın saçınızı. Gözleriniz yana yana ağlaya ağlaya. Bir tane bone alın. Ah, takmayı bilirsem. Gözlerimin yanmasına hiçbir şey göremiyorum desem. Bonenizi de takın. Boneyi niye takıyorsun? Etrafa soğan suyu damlamasın diye aslında. Ben bunu şimdi göstermelik yapıyorum ama normalde daha düzgün yapabilirsiniz. Bir tane de koyu havlu alın. Ensenize koyun böyle. Bekleyin bir yarım saat. Yarım saat sonra ağlamanız da dinecek. Su da yararını gösterecek. Sonra banyoya girin. Normal bir şekilde saçlarınızı yıkayın, temizleyin. O kadar güzel oluyor ki, o kadar güzel duruyor ki o saçlar. Ve sonra uzatmaya yarıyor, parlatıyor. Tatilde uzaktaysanız falan ne yapacağınızı bilmiyorsanız ki tek başınaysanız özellikle bu soğan suyu harika geliyor. Süper geliyor. Yani bir aydan beri yapıyorum. Sanırım saçımı uzattım. Yani süper bir duygu. Neyse, hadi kendinize iyi bakın. Böyle bir acemi video ile sonlandırayım bunu.